Abi savaşı açmadan önce tamam mı?
O 2K'da gitti.
Çamaşırları asıp yemek yemeye lazım. Sıkıntı. Karnım hala aç. Bir posta daha almak istiyorum. Öyle gidersin.
Yiğit beni şey yapacaksan, çağıracaksan haber ver de. Bileyim yani.
Yani şu an uygun değil misin? Çağırabilirim. Bakmadım. Da sanki çağıracağım gibi.
Ne savaşı açacaksın? Ben de savaş açacağım o yüzden.
Şey ya. Küçük küçük iki tane şey var. Memmingen'le Augsburg'u açacağım.
Tamam, aynı anda bir savaşta daha olacağım ama hani yardıma ihtiyaç olursa.
Galiba. Bir tane daha var. Tamam.
Bir şey soracağım ya.
Şey değil mi ya?
Ekskomünike olunca kral ölünce geçiyor muydu ekskomünike?
Geçiyor evet.
Geçiyor bence.
Ama yine ekskomünike edebilir tabii.
Ediyor da galiba.
Evet, genelde ediyorlar ya.
Adam nasıl bir göt bu ya? Herif benden nefret ediyor.
İlişkini düzelt.
Abi ben bir şey yapmadım ki, adam durduk yerde diss attı bize.
Yalnız HR'de çarşı karıştırdım hocam. Oyumu Palantin'e bastım. Palantin de kendine basıyor şu anda.
Abi yapma öyle şeyler işte.
<laughs> Yap yap Avusturya'yı sik ya. Avusturya göt.
Şu an hatalı yorumlarda bulunuyorsunuz arkadaşlar.
Abi Münster'le karşılıklı ilişki geliştiriyoruz. Ama adam bana hostile. Kardeşim yani karar ver ya.
Ya işte bir gerginlik.
Hayır, sen de bir şıplıksın. Biz de aşk.
Meriç ne yaptın ya? Polonya kralına gizli sakso mu var?
Aa, o ne lan öyle? O ne lan öyle?
Polonya benim borcumu <chuckles> üstlenmiş.
Ne oldu lan?
<chuckles>
O ne lan öyle?
Ne oldu ya?
Hiç böyle bir şey görmedim.
Ne oldu oğlum?
Polonya kralı.
Polonya benim borcumu ödedi.
Harbi mi?
<chuckles>
Oğlum biz de borca girelim o zaman.
Allah razı olsun Polonya'dan.
Bu nedir ya? Ha bir de adamın kapattığı borç da benim bütün bütçem yani. Yani tamam.
<chuckles>
Tamamı. Ülkenin bütün GDP'sini adam ödedi.
Savaşta bizim toprakları da kullanabilirsin hocam.
Eyvallah.
Böyle.
Sabri de yalandan yardımcı olma şeyi.
<laughs> Military access.
Ama şey değil mi? Şimdi birazdan da şey diyor.
Harika.
Şimdi <laughs> ben military aksesi vermişken Fransa acaba yoruldum buradan şunu yapayım demesin falan.
Harika.
Ben bağımsızlık mücadelelerinin sonuna kadar arkasındayım.
<laughs> Helal olsun ya.
Kadar sonuna kadar arkasında değilsin bence.
Ya elimizden geldiğince. Ha, çorba tuzumuz bulsun diyelim.
Ortasına kadar.
Az çok demeyelim.
Tabii katkı katkıdır yani.
Aa, sırtım. Hadi be bitsene, kaç çamaşır var be, yeter lan.
Oyun hızı 2'de kalsın. Ben bir çaylayıp geliyorum.
Çay koy.
Bak koy abi.
Ulan ne çaymış amına koyayım.
Çay koy, evet.
<laughs> Erzurum çay bahçesi gibi <laughs> chatroom ya.
Bitmiyor. Çay bardağını yan çevirmedikçe yeni çay geliyor otomatik.
Erzurumlu da benim, ben kahve içiyorum.
Otomatik gelse iyi olur da işte gelmiyor hocam. Neyse hadi görüşürüz.
Seri çay lazım ama işte her yerde bulunmaz.
Seri çare buraya.
Sarp sikiyor mu artık?
Abi güzel bir stratejik hamle yaptım. Şu siege'leri bırakmazlarsa sikeceğiz artık. Her şeyi siege'leri tutmamıza bağlı. Yani AI'ın siege'leri tutmasına bağlı daha doğrusu. O War Exhaustion arttı. Heh, bir tane siege bitti.
Hı.
İngiltere savaşı.
Ama sürer mi savaşta Sarp? Ne kadar sürer?
Abi 2 senesi falan var herhalde, bilmiyorum ki.
Okey.
Yani siege'leri bırakmazlarsa çok bir şey yok şu anda.
Kim bırakmaz siege'leri?
Zaten ordularını... İngiltere'nin orduları var, o hoş değil.
İngiltere sana mı geldi, Fransa'da mı?
Bana geldi. Ya ben de onun savaşına dahil olduğum için şu an... Heh, ama düşürdük bir yere işte.
Oğlum bir an senin rengi şey sandım. Osmanlı'nın ne işi var lan burada dedim. Çıkar dedi.
Değil mi? <laughs> Ben de bir garipsedim ama.
Pülo!
Ha, o yüzden sen şey yaptın değil mi?
Oğlum Humiliate Triangle açtım lan, neyse.
Diyorum ya boş durmayalım, bir şeyler yapalım diye. Zaten savaşta ordumuz.
Provence'i Fransa desteklemedi. Niye sordum? Hani.
İngiltere destekliyordu. Burgundy Saluzzo'yla dost, hangisini önce de alsam diyeydi ya.
Ver stability ver ya. Ülke şahlansın.
Naples access istiyor. Naples sen ne ayaksın?
Naples'a vereceksin hocam.
Burgun Sarp sana destek oluyor.
Evet.
Evet dedim.
Lan Meriç tek başına giriyorsun. Ha tamam, güzel. Güzel. Kim bana destek veriyor, ne oluyor? Ne oluyor?
Siktir et, önemli bir şey yok.
Neyse.
Bu İngiltere burayı alacak gibi ya.
Evet, ona ben bir şey yapamam. İngiltere'yle savaşmıyorum.
Evet. Ona ben de bir şey yapamıyorum. Çünkü
Orada yalnız bir Burgundy ordusu var. Onu alırdın ya. 6K.
Yani alırdım ama
Almadım. <laughs> Alırdım ama
Diyorsun ki bağımsızlık mücadelesine bizim de katkımızın bir sınırı var.
herkesin bütçesine göre. Bütün ordumu bu işe harcamayacağım. Hayır, o Sage'i kaldıracağımı düşünüyordum. Arkada İngiltere'de varmış. O yüzden.
oyun başlayalı 4 yıl oldu. Bir dukat biriktirebildim, çok mutluyum.
Kardeşim biz her ay eksi veriyoruz ya. <laughs> Veterin veteri var.
Calais Savoy'a düştü şu anda. Savoy ne alakalı?
Ne alakalı hakikaten?
Sen adamı humiliate etmek için mi girdin sadece ya hakikaten?
Savoy sen savaştasın.
Nasıl savaştayım oğlum?
İngiltere'ye karşı savaşıyorsun abi sen.
He evet, onu bana çağırdı evet. Pardon. Onu dedim ya, Fransa beni niye çağırıyorsun, ihtiyacım vardı.
Hani bilerek yaptıysan.
Yok ya, vasalım falan ya da Fransa vermiştir yani.
Ya abi kaç olması lazım Burgundy'nin bağımsızlığı kabul etmesi için ya?
Bilmiyorum ama Sarp Savaş'ın uzun süreceğinin sözünü verdi. <laughs> Ben daha Saluzzo'ya dalacağım.
Yok şundan dolayı.
Hı.
Yani cidden Burgundy Fransa'ya bir separate peace yapsa işin zor olabilir yani o açıdan.
Şu an savaş isteği hala 57'de abi, yüksek yani.
Başkenti düşmek üzere.
Kimin?
Burgundy'nin.
Yani o düşünce rahatlar.
Ha, şeyin de başkenti düşmek üzere ama.
Evet.
Evet. Ben düştü bile.
<chuckles>
Hoppa.
Düştü ama o ayrı bir savaş.
Abi sen
Evet.
Burgundy savaşı değil.
İngiltere'yle barış yapsana ya ayrı.
Ya düşündüm de Fransa ile uzun vadede aramı tutmak istediğim için yapmıyorum. Şu an zaten ordular oraya kadar gitti. Birazdan toparlayacak savaş yani. Kısa bir süre.
İngiltere sen nereye gidiyorsun ya?
Ya aslında bu daha iyi senin için Sarp. Başkent İngiltere'de dursun. Böylece Burgundy alamaz.
<laughs> Yani zaten alamayacak bugün bu saatten sonra ama.
Yani demin alıyordu ben kurtarmasam. Orada siege yapan İngiltere miydi Burgundy miydi bakmadım.
İngiltere'ydi.
Gerçi haklısın doğru. Yani alıyordu sen kurtardın. Ama bundan sonra alamaz.
He.
Ben bu arada İngiltere ile savaştan çıkabiliyorum da herhalde Fransa ile arayı bozmaya değmez ya. Para alıp falan çıkabiliyorum.
Fransa şu an İngiltere ile bayağı büyük bir savaşa tutuştu. Umarım kazanır.
Aldı aldı ya. 3K yardıma gidiyor falan.
Aynen aynen alacak. Şu 35, 135 düşseydi
Beşlemede.
Zor aldı ama.
keşke. Aldı en azından. Evet Çağatay, yakın zamanda bitirmem gerekecek bu savaşı. Umarım biter.
Please don't. Please don't.
Abi şu an dardayız. Dardayım, yalanım yok. Hadi lan düşme, başkent düşmedi ya. Heh, bir tane daha siege düştü. Hadi yavrularım. Saldırın be. Oo adam spor. Adam adam. Güzel. İyi yakaladılar.
Hadi sen başkente düşse. Şu 22K da gelse yardıma. Düş oğlum hadi be, düşmedi be.
İngiltere'de iç savaş çıktı ya.
Oluyor zaten sürekli.
Şeyde Holy Roman'da oylar eşit olunca neye göre karar veriliyordu abi?
Şu anki imparator devam ediyor.
Hadi ya.
Aynen ben de öyle biliyorum.
Oylar eşit ama ikisi de imparatora değilse ne oluyor?
Bu sorunun geleceğini tahmin ettim, o zaman bilmiyorum.
Yazı tura.
Evet.
Brandenburg. Ver bir palapet.
O zaman alfabetik sırada önce gelen ülke başa geçiyor.
Hı.
O da eşitliği bozmazsa yazı tura.
Nereden Sabri?
Oğlum, nasıl bozmuyor?
Kime atıyoruz?
Ben Palapetini attım. 2'ye
Yok.
Palapitini mi yapacağız?
2 şu anda.
Yanlış o abi. Vizyon yok bir kere.
Ya sen bir oy daha alabilirsen sana veririm ben.
Hmm. Aslında evet, imparator olsam güzel olur. O zaman ben Palatinate kasacağım biraz. Bakalım
Abi hayır ya. Hatta bir kere Ludwig 4 von Wittelsbach'ta şey yok yani.
ne?
Liderlik
<laughs>
Hayır
vasfı yok.
Liderlik vasfı mı yok?
beni imparator seçeceğiz. Öyle demedin mi sen Sabri?
Aynen.
Beni imparator yapın.
Yapalım.
Her türlü şeyini
Abi senin 2-2-1 Allah aşkına yapma etme ya. Batıracağım sen bu imparatorluğu.
neyim 2-2-1?
Air'ın.
Ulan Palatinat'ın eğri de şeyi de 1-3-1 şu anda.
Hayır.
Ya.
2-2-4 oğlum Air'i.
Nasıl bir mantık bu?
Barış mı yapacaksın?
Barış mı?
Bir bakıyorum da.
Sarp yap.
Oğlum eksi 66 olmuş adam ya.
Bir süre daha yapmazsan bana yarar Sarposki.
Ya tam şeydeyiz ya, sene sonundayız ya.
Ya da yapacaksan <laughs> Saluzzo'yla arasını bozsana.
Ulan sene sonundayız. Bütçe şeyini mi denkleştireceksin? Ne yapacaksın oğlum?
<laughs>
<laughs> Sene sonuna geldik. <laughs>
Oynat Uğur, oynat.
Bir dakika abi. Ya ben barış yapmak istiyorum şu anda. Eğer izniniz olursa.
Ya Saluzzo'yla arasını boz be Sarp.
Saluzzo'yla arasını bozamıyorum abi.
O zaman bekle, ben o savaşı açayım, öyle yap bu barışı.
3 gün içinde barış yapmak istiyorum ama.
Yani amına koyayım. Ne olacak oğlum bir agresif expansion tikinden ya. Bekle dur. Diplomat en hızlı ne zaman geliyor? Tamam, bir gün sonra savaş <laughs> açabilir.
Niye bu kadar şey abi Sarp?
Ay.
Ha?
Niye bu kadar şey?
Agresif çok toprak alacak muhtemelen. Onun hesabını yapıyor herhalde.
Yok, 3 tane alıyorum da fazla veriyor, düşsün işte. Koalisyon yok olmuyor. Merak etme. <laughs> Onu sorguluyorsan. Evet. Tamam, yapıyorum Çağatay.
Peki ben bu savaşı açarsam şey, bir dakika ya. Burgundy reddederse, yani reddetmeyi bir gün sonra kabul eder mi ya? Açtım amına koyayım, hadi risk budur. Gerildik bayağı. Oynat tamam. Bir gün bekle bari, 31'inde yap barışı, tamam.
Yaptım ben çoktan.
Yaptı oğlum.
Ya Sarp senin
<laughs>
Geldi mi?
Yok.
gelmedi, inşallah gelmez ama yani
Gelmedi oğlum. Saluzzo'yla Trus var şu anda.
Gelebiliyor muyum?
He iyi tamam, oh güzel. Çok gerildik ya.
O zaman bir ally gelsin ya.
Kral, kral. Destekleseydin savaşımıza da gelseydin daha çok hoşumuza giderdi ama.
Ya Fransa vardı.
Destekleyenleri unutmazsınız umarım.
Yok yok, unutmayız. Unutmayız kardeş.
O zaman seni savaşa çağırıyorum Sarp.
<laughs>
<chuckles>
Çağır lan.
Kartlar çok hızlı dağıtılıyor bütün Avrupa'da ya.
Evet.
Sabri, seni de çağırıyorum.
Kimlere karşı giriyorsun hocam? Bohemia mı?
Yok. Aslında onu yapsak daha iyi. Aa evet, Bohemia'ya karşı girelim ya.
Abi evet ya, onu yapsana.
Bohemia'ya karşı
Beni ihtiyacı yoksa çağırma ya.
Bohemia'ya girersen ben gelirim.
bana, sen de Bohemia'ya mı savaş açacaksın?
Bir dakika lan, ben şey miyim? Rakip miyim Bohemia'ya? Yok, vazgeçtim.
Elay değiliz senle.
Vazgeçtim.
Hayda. Tamam, giriyor muyuz Bohemia'ya?
Bir dakika dur. Beni çağırmayı biliyorsan çağırma.
Hayır.
War Enthusiasm'im benim 11.5 şu anda.
Ben gelirim ya. Sana eteşlerim orduyu takılır.
Tamam.
Uğraşamam ordu hareket ettirmekle.
O zaman bir saniye, bu işi doğru yapmam lazım. Sonra göte gelmeyelim.
Şeye mi giriyorsun? Wolgast mı? Nedir?
Aynen, Wolgast'a giriyoruz. Sadece Bohemia var yanında. Bizde Danimarka var.
Abi sigara içeyim, oynamaya başlayacağım ya. Savaş falan açmam lazım. Çok kıskandım hepinizi şu anda.
Sen de açacak mısın Yiğit?
Kime, Bohemia mi? Yok.
Okey.
Oğlum ben One Promise Miner'ım ya.
Olsun, önemli olan vizyon.
Çağatay çok iyi Münih falan dedi. Çağatay çok iyi Münih falan dedi.
Yiğit <laughs> görüntülü kaydı var kanka yani, ben Münih'le aktım.
Yanımızdaki adam şey değil.
Ben senin benden iyi akacağına kalpten inanıyorum.
Ah, şu durum ne? Tamam. Şu Alliance'ı da yapalım. Belki oradan bir cacık çıkar. Ah.
Lan beni de çağırdın.
Reddet abi.
Ha, seni çağırmıyorduk değil mi?
<laughs> Aa, çağırmıyor muyduk ya? Aho.
<chuckles> Unuttum harbi.
Neyse kabul ettim de.
Aa, nasıl çıkmış aklımdan? Aa.
Tamam gelme. Hayır, sıkıntı ne senin?
Geldim. Separate peace yaparım. Ya şeyim yüksek. Ne bu savaş yorgunluğum yüksek de.
Yarra yedim.
Şu an zaten başka bir savaşta olduğum için. Separate peace yaparım sonra.
Yarra yiyen bir Çağatay var şu an beyler.
Ne oldu?
Bir çarpışmayı kaybettik. Bir çarpışmayı daha kaybedeceğiz. Hiç hoş değil. Hiç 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 hoş değil.
Hı.
Yine yutamayacağımız kadar büyük lokma yedik ya.
Abi, military access'imiz yokmuş ya.
<laughs>
Ordular Köln'e kilitlendi.
Çok iyi stack wipe yedim. Yarra yedik.
Tamam, Brunswick'ten alacağım şey.
Berk'ten de alsana.
Ha yok, alamıyorum.
Bana vermiyorlar çünkü puştular.
Alamıyorum. O zaman şeyden alacağım. Nereden alacağız? Hessen, Thüringen yok olmuyor. Brunswick.
Berk'ten alabiliyor musun? Berk'ten. Berk'ten al bir.
Ha.
Ben en azından Paderborn'u çekeyim orduları.
Tamam, Berk'ten aldık.
Tamam. Abi Bohemia'nın military access'i var. O zaman benim de olması gerekmiyor mu?
Gerekiyor.
Ha tamam.
Yiğit ya.
Geliyorum.
Yiğit burada mı?
Buradayım, sigara içiyorum.
Seni savaşa çağırayım mı kanka?
Hmm. Niye?
<laughs> Because I need your help bro.
Sabri dikkat et, orada çok adam var. Direkt alma onu.
Şu acil mi?
14K var oğlum bir.
Yani acil değil de gelsen güzel olur yani.
Evet. Ama aşağıda 7 duruyor.
Ya şöyle birkaç ay bekleyebilir mi? Sorun o aslında biraz.
Tamam.
Ben
Aynen öyle.
Bir tane
Volgas'lı kuşatıyor.
Volgas kuşatma.
Alliance yapmak istiyorum Çağatay.
Benim yanıma gel bence.
Şu an -4'te biraz ilişki
Tamam.
Sen orada mı kalacaksın?
geliştireyim, o Alliance yapayım geleceğim, tamam mı?
Senden sadece şey bekliyorum. Provence'in başkenti var. Tek bir toprak, orayı işgal etsen bana kafi.
14K'ya saldıracaksan
Tamam. Bekle ama.
Tamam.
Gel gel şimdi gel Sabri. Yanıma.
tamam.
Şu 4K'ya giriyorum.
Of, içerisi bok gibi sigara koktu. Çok karambolde içtim ya. Camları aç.
11K da oraya yardıma gelmeye başladı. Ben şu 4K'ya mı saldım?
Evet.
Ha yok tamam.
Sen bana yakın ol.
Yalnız orada 20K var totalde, haberin olsun da.
Tamam, kuzeye kaç, kuzeye kaç. Burada bir stack wipe aldık.
Berlin'i kurtarsanız abi.
Aa, sana geliyor Sabri.
Tamam.
Abi nasıl yakalandın ya?
Lan oğlum sen gelmiyor musun bana?
Sen bana gelecektin.
Ben sana geliyordum, baktım sen bana gelince bıraktın.
Buna uzaya kaç dedim ama zaten evet bunu aldık.
Tamam bunu alırız oğlum zaten. Kale var. Rahat gelemez o.
Okey. -7. Danimarka'da geldi güzel.
Tamam. Şu 7K'ya gidelim mi?
Tamam. 7K yakalayamayız. Berlin'e gidelim.
Ben sana ateşledim ya.
Tamam. Tamam ya Danimarka geldi artık. Gergin zamanı bitti savaşın.
Abi burayı almamız lazım.
Eksi 2'deyim.
Almamız lazım hadi. Al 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 hadi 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 hadi. Tamam güzel.
Fena değil.
Eteçi kaldırdım ya. Şey yemeyelim. Attrition yemeyelim.
Tamam. Aslında bir gelsene şu Rügen'deki adamları da alalım. Orada stack wipe atabiliriz.
Tamam. Bekle ben Stralsund'u... Ve abi sen git, ben kuşatmaya devam ettireyim.
Bak. Tamam. Zaten adam girdi İsveç ya.
Oo, Dust.
Acımıyor.
Yiğit
Ben onları
Ya.
çağırayım mı?
uygun mu?
Eksi 2'deyim. Bekle biraz daha bekle.
Tamam. Ben de götü topladım biraz da yani. Ne kadar erken gelsen o kadar iyi.
Tamam. Az kaldı az.
Oo, Step White geldi.
Sarp eğer sorunsa savaşta olmak çıkabilirsin şu anda.
Şey aynen seneyi devriyesi bitsin çıkacağım.
Nesi bitsin?
Seneyi devriye. Prestij yani.
Burgu şeye ne yapıyoruz? Bohemia'ya ne yapıyoruz? Plan nedir?
Bohemia'ya
Oh be, Avusturya rival'lıktan çıktı.
bilmiyorum.
Yes.
Çok güzel.
Şu Glogov'u belki alabilirim.
Ama Genoa'yı hala destekliyor. Switzerland da katılmış.
Hadi be.
Provence büyükmüş ya. Savaşı açtığımda bu kadar uğraştıracağını düşünmedim itin. Nereden çıktı Rönesans?
Rönesans.
Venedik değil de Parma mı? Ferrara'ymış.
İyi güzel.
Mulhouse neresi ya?
Mulhouse şey oğlum benim yakın buraya. Loren'in aşağısında falandır. Aynen. Loren'in yanında direkt Baden'ın solunda.
Buralar benim coğrafya ya. Hakimim buraya.
Boğazın solunda mı? Ha tamam aşağıdaymış.
Sağında.
Yok şey lan diyorum Strasbourg var solunda. Bu nereye diyor? Strasbourg'un aşağısı.
Aşağıyı diyemedim evet.
Yiğit hala -2'de olamazsın ya.
Yok şu an sıfırdayım. Biri bekliyoruz.
Hocam bizi kuşatmaya gelmişler ya.
Tamam geliyorsun.
Brandenburg.
<laughs> Brandenburg Space Marine lafta mı kaldı? Şovunu yapıyor mu?
Bize bu savaş böyle anlatılmamıştı.
İngiltere bana White Peace atabilir.
Şimdi bak. Doğruya doğru.
Hadi be abi ya. Hah nihayet. Oh be. Tamam çağır.
Norveç adamdır ya.
Tamam kanka.
Bizim torpakları korumaya gelmiş. Oğlum 9K'ya giriyorsun 13K'ya.
Kimle savaştayım ben şimdi?
Abi Provence, Lorraine, Siena ve Papa.
Beni iki savaşta birdeyim
Ama
Tek wipe yedik kanki.
ben bu arada.
bir şey olmaz ya, alıyoruz.
Sabri senin yüzünden.
Provence %32 oldu.
Hayır. İsveç de mal gibi giriyor yani üstüne.
Hayır İsveç geliyor sandım arkadan, o yüzden ona güvendim.
Bayağı arkadan geliyordu ama yani. Geliyordu ama.
Bir şey diyeceğim Çağatay yalnız.
Evet, evet.
Military access sıkıntısı var. Onları
Gidemiyor mu?
yani gelemiyorum henüz. Avusturya'dan aksesim var. Venedik'ten ve şeyden alman lazım Milan'dan.
Sabri seni kurtaracağım diye 6K 8K
Milan'dan aldım.
Venedik'ten de al.
Venedik'ten de aldım.
tek wipe yedim ya.
Tamam.
Hocam biz senin için bak burada kuşatmalara katıldık ya.
Güzel. Geliyorum.
Leader'ız yani kuşatmada. Öyle bir kuşatmaya katıldık.
Aynen Atakır sensin.
Ulan o Paderborn'da ne stack yedik be kardeşim ya.
Yine mi yedik?
Yok yememişiz tamam. O 3K kaçıyor. Bilmiyorum İsveç yemiş olabilir. İsveç ordusu ben göremiyorum ortalarda.
İsveç ordusu yok hakikaten, öldüler herhalde.
Ha yok tamam şeyde Brabant'ın oradan çıktı.
Aa, Danimarka güçlü bir alay da çok kaotik gerçi.
Gelebiliyorsan sen Saluzzo'yu kuşat, ben Papa'ya vurmaya gideyim.
Saluzzo'ya yoldayım ama yani yoldayım daha.
Tamam.
Tamam.
Ya da Siena'yı kuşat.
Oo. Burgundy beni warn etti lan. Vay anasını.
Viyana'ya mı gideyim, Saluzzo'ya mı geleyim?
Abi 3K'nı falan Siena'ya yollayabilirsin. Onun ordusu orada değil sanırım ama bilmiyorum. Ya da gidip oradan...
Çok bölmek istemiyorum ya. Çok bölmek istemiyorum.
Tamam iyi. O zaman gel Saluzzo'ya gel.
Geliyorum, geliyorum.
Oğlum bu Saluzzo Savaşı'nı nasıl bu hale getirebildiniz anlamadım ya.
Tamam.
Abi işte bu benim üstün skill'lerim.
Çoğul değil tekil. Çoğul değil tekil.
Fas'la başardıklarımı düşünürseniz
<laughs>
O da doğru ya.
limitsizsiniz.
Bu bir şey söyleyeceğim. Bu favor olayını nasıl yapıyorsun?
Yapamıyoruz işte.
Yok ki bu DLC'de.
Hmm.
Sen kal kanka, ben gidiyorum.
DLC'miz yok.
Delece yok delece.
Oğlum eğer beni döverlerse çok sinir olurum.
Yok oğlum ben savaşmaya gidiyorum. Sen nasıl dövsünler ya?
Yalnız bu Fransa'nın Brabant bağlılığını da takdir etmek lazım ya.
Tamam güzel. Evet helal olsun.
Değil mi?
Abi Brabant orada orada talim yapıyor.
Helal olsun.
Fransa gidiyor isyan bastırıyor falan yani.
Evet. Sağ olsun.
Şu Wolgast'ın da savaş isteği bir düşmedi ya. White Peace yapacağız. Hadi bitsin şu siege.
Ertuğrul bir 5 dukat.
Yiğit sadece sabit durmana rağmen bu çok işe yaradı kankam.
Biliyorum. İşte Münih farkı.
Hakikaten işte Münih markı. Şimdi bir Papa'ya da steak wipe'ımızı atarız.
Artık ya,
Keyfimiz yerine gelir ya işte bu.
Resmen savaşı kazandırdım ya şu anda. Bitti.
memleketimize dönelim artık ya. Düş Volgas.
Bitti. Şu an bitti.
Siena sana doğru işgale gidiyor. Döverim ben, korkma.
Tamam, ben bekliyorum burada. Kaleyi izliyoruz.
Tamam.
Beyler bir stop. Stop.
Okey.
Hemen
Yalnız o değil de kilidi nasıl açtım Çağatay?
Air'lara bir bakalım.
Çok kritikti abi. Adam Saluzzo'ya bağdaş kurarak falan şekil oturdu yani.
Çok kritik.
Ben burada bir save şey yapayım.
Evet.
Stop recording yapayım.
Hocam bir Noble.
Kaydı burada.